Bir dedi necmi dedi ki ya dedi, ben dedi insanlar mı değişti dedi ne oldu dedi ya zaman değil değişen insanlar e dedi yaşlı bir adam var dedi yani komşu dedi kimse kapısını çalmıyor maalesef maalesef apartmanlar çıktı komşuluk da bitti evet. şimdi kitaplarda falan da anlatılıyor mesela tek tek evler bir katlı iki katlı falan orada komşuluk daha fazla apartmanlar apartmanlarda yok niye yok e çünkü adam e, diyelim ki torunlar gel, çok çok bir iş yaptı falan. Sen de rahatsız oldun o anda tamam mı? Sen de rahatsız oldun görüntüydü falan. Otomatik olarak adama kızıyorsun. Sonra da kapsını gidip çalmıyorsun. Yani böyle durumlar oluyor. Ve hatta adam bir şey takacaktır ne bileyim ben bir tablo çekiyorum darırır diye. E, 8 kat 9 kat 10 kat neyse apartman hepsinde duyuluyor ses. Değil mi? Evet. Zangır zangır hepsinde duyuluyor. Dolayısıyla e, o komşuluk ilişkileri ve birbirini tanıma yok. Abi bir kapı, kapı komşun onun karşı taraftaysa işte onu tanıyorsun. Bazen şeyler de oluyor. İhlas yolu var ya her katta dört daire var. Evet. Ya e onlardan bile dört de birbirini tanımadık aynı katta olduğu halde evet. öyle oluyor. Ya e o dediğin işte insanlar değişti. E ve bir de herkes kendinin adeti, kendi örfü, kendi dini anladığı şekilde muamele ettiği için anlaşmak da mümkün olmadı. Yani ehl-i sünnet itikadına bizi koparınca, muhteber kitaplardan uzaklaşınca o din birliği de gitti. Din de Allah'a Allah Allah sonumuzu Allah ayrı eylesin Allah inşallah. Allah'a